Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Asude Hanım'ın e, rook işlemini yapacağız. Asude şöyle bir damarlarına bir bakayım mı? Evet. Gayet güzel. Ama şeyin yerini değiştireceğim, tamam mı Asude?
Çok altta olmasın ve köşede olmasın.
Yok yok. Şimdi değil. Ee, yerini yeniden işaretliyorum.
O.
Bitti.
O. <laughs> Ay, başım dönüyor benim çok.
Elinde.
Tamam. Bitti.
Şurada daha önce deldirdin mi? Bir şey yok.
Sakin.
Ama
Sakin.
Bir şey yok.
Asude.
<laughs> gideceğim ben şimdi.
Hiçbir şey yok.
Tamam, sakin.
Daha önce deldirdin sen.
Memleket neresi?
<laughs> Gebze.
Yerlisi misin?
Evet.
Bir şey yok Sude.
Cidden. Asude bitti, sadece topunu takacağım.
Bitti. Bitti bitti. Delim, delim işte. İğne yok şu an hiç.
İğne mine yok. Şu anda sadece top takıyorum Asude.
Tamam.
Sakin ol Nilay.
Arkadaşlar Asude aşırı derecede korkuyor. Ama iğneden korkuyor, delinmesinden değil. Tamam, bitti. Hop, şöyle düzelteyim mi?
Hayır. Bitirmeyiz. Parlıyor da bu kadar şey yapmıyordum.
Evet arkadaşlar, zorlu bir işlemin daha sonuna geldik. Zorlu olması biraz Asude'den kaynaklı. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.